Evet sevgili seyirciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hasan Bey, en son 24 ay, 14 ila 24 ay arasında şirketinin değeri 30 milyon TL'den 510 milyon TL'ye sermaye piyasasında çıkan iş adamından bahsediyorduk. Kendisi de eline pankartı aldı. Bu 30 milyonluk adamken 510 milyonluk adam olmasına rağmen son 2-3 yıl içinde yine de ben çapulcuyum diye Taksim Meydanı'na fırladı. Demek ki o kadar arkada büyük bir güç var ki onu oraya çıkartabilen, bunun ne olduğunu herkesin bir kere daha oturup bence sorgulaması gerekiyor.
Evet, şimdi biraz önce konuşmaya başlarken şöyle demiştik. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'ne bakarsanız, yani zaten kurucusu askerdir sonunda. Yani Washington'a bakarsanız normalde general olarak işe başlıyor. Demek ki bir asker lazım. Yani siz yarın öbür gün ne kadar servet sahibi de olsanız bunu bekletecek birinize ihtiyacınız var. Güvenli bir mekana ihtiyacınız var. Amerika bunun için iyi bir örnek. Ve askerler demiş, <clears throat> yani askeri bir şemsiye oluşturduktan sonra bu askeri masrafını karşılamak için tabii bir ticaretiniz olması lazım. İş adamları yaratılacak. Onları da yaratırsınız. Amaç öyle bir şey olsa biz belki buna katlanabiliriz. Yani bugün sokaktaki bir Amerikalıya deseniz ki ya işte ne yapıyor? İşte biz dünyayı yönetiyoruz, İmparator biz sayılırız dese bir nevi haklılar. Yani bu sistemi sürdürmekle, yani büyük bir askeri şemsiyenin altında yaratılmış iş adamları, onun bir ekonomisi ve finans sistemi. Bunu kabul ederiz. Peki Türkiye'ye gelince ne oluyor? Yani bugün bakarsak, yani Cumhuriyet tarihine de bakın. Hangi banka? Mesela dünyada var mıdır acaba? Yani yönetiminde partinin atadığı adam olan bir banka var mıdır? Yani bir parti bir bankanın yönetimine adam atıyor.
Daha doğrusu bankanın yönetim kurulunda görev yapmazsan partiye giremiyorsun.
Yani neyse, veyahut da oradan mesela oradan geliyorsun partiye genel başkan oluyorsun.
Partinin yönetimine gelemiyorsun.
Veya işte genel sekreter oluyorsun.
Yani şimdi tabii Hasan Bey şöyle bir şey var.
Şimdi bakın bu mekanizmanın kuruluşunu anlatıyorum.
Tabii.
Yani şimdi o parti, o mesela diyorsunuz ki iş adamları var. Peki bu iş adamları kimler, hangi kimlerden kredi almış, ne yapmış, neyin sahibi olmuş? İşte çok basit sistem. Yiğit Bey, verirsiniz, adam iş yaptırırsınız, dersiniz ki şimdi para kazandı, şimdi sen medyanda olsun, tamam. Yani ne de finans, iş dünyası ve medya ayağını kurarsınız. Siz bir yayın yapmakla bir şeyi insanlara information diyorsunuz ya, formatlayabiliyorsunuz da. Yani information'ın kelimesinin içinde format diye bir kelime var. Yani atarsanız başından sonundan format. Hani bugün çocuklar biliyorlar ya, formatladın mı bunu filan, yani formatlanıyor. Şimdi bilgi vermek aslında formatlamak için veriliyor. Yani mesela Amerika'da demişler ki basın hürdür. Ya hür tabii yani. <laughs> Çünkü istediğim gibi seni formatlayacağım. Hür olsan olur olmaz. İsteyen istediğini yazabilir mi?
Bizim çizdiğimiz bahçe içinde hürsün.
Hürsün tabii. Yani şimdi sistem oradan gelince Yiğit Bey, bugün bakın ben açık seçik söylüyorum.
Bugün artık gazeteye çıkartıyorum diyorsunuz. Desiniz ki ben çok iyi yazarım. Fikir sahibiyim, bilirim. İnsanlar ben yazayım okusunlar. Yazın bir kağıda, dağıtın. Bugün internette bir sayfa açın, oraya yazın. Bakalım ki sizi kaç kişi tıklıyor. Misal onu söylüyorum yani yazacağınız bir makale sonunda. Peki medyanın bu kadar büyük bir medyayı çevirmek için niye bu kadar para dönüyor? Niye içinde bir reklam payı var? Bir reklam pastasından herkes pay kapmaya çalışıyor. Masrafın bir kısmını oradan çıkarın, bir kısmını da yaptığımız işlerden aktarırız, medya götürürüz diye. Bugün bana parasız medya olabileceğini söylüyorsanız o zaman siz gazetelerde yazmayın. Bir internet sayfası yapın isminize, basın oraya, orada yazın. Millet sizi oradan okusun. Anlatabiliyor muyum? Ama ne olacak? Birinin altında yazıyorsanız, birinden maaş alarak yazıyorsanız o zaman o kaleminizin kiralık olup olmadığı tartışılır hale gelir. Anlatabiliyor muyum? Yani kendi başına o zaman bir fikriniz varsa açın bir internet sayfası. 15 dolar mıdır nedir yıllık kirası veriyorsunuz, bir serverda <laughs> tutuluyor. Size benim ismim bu, burada basın okuyun. Niye gazetede yazıyorsunuz? O zaman hür olmak, kalem yani. O zaman hakikaten insan bütün dünyada bu tartışılıyor. Yiğit Bey sadece Türkiye'de değil ki bütün dünyada bu tartışılıyor. Yani bu kalemler kiralık mıdır değil midir diye belirli bir aydınlık kafa. Yani biraz bu işlere dikkat eden insanlar bunları tartışıyorlar.
Şimdi Hasan Bey bakın, Türkiye'de <clears throat> her Türk vatandaşının, şimdi bizi dinleyen ve kendini solcu olarak ben sol görüşlüyüm diye tarif eden her Türk vatandaşına ben buradan sesleniyorum. Bakın, siz neyin solcususunuz arkadaşlar? Sizin tuttuğunuz sol parti veya savunduğunuz sol görüş bir bankanın sahibi, bir bankanın ortağı, bir bankanın yönetim kurulunda yıllarca nemalanmayan adam gelip partinin genel sekreteri olamıyor. Başkanı olamıyor, başkan yardımcısı olamıyor. Sizin solcu dediğiniz partiniz, kusura bakmayın sistemi anlatmak için bunları bu kadar açık söylemeliyim. Taraf mısınız diyeceksiniz. Evet tarafım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hükümetine kastedildiği anda, sandık dışı yollarla benim seçtiğim başbakana kastedildiği anda ben tarafım. Git sandıkta devir, ne istiyorsan yap, helal olsun. Çık başbakan ol, gel burada tartışalım. Senin dediğini yapalım, dediğini yapmayalım. Ama sandık dışı yollarla, sandıkta hiçbir zaman yenemeyeceğim bir adamı devirmeye kalkarsan ben sonuna kadar tarafım. O zaman ne gazeteci kimliğim kalır, ne profesyonel kimliğim kalır. O zaman sadece insan kimliğim ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı kimliğim kalır. Adı ne olursa olsun, benim seçtiğim başbakan benim namusumdur.
Evet.
Sen benim seçtiğim başbakana adı ne olursa olsun, benim oyuma kurduğun o 3 tane kirli matbaayla Provokasyonla sen benim oyuma kastedemezsin.
Oyum namusumdur yani. Evet.
Benim oyum senin o renkli matbaandan daha değerlidir. Benim oyum senin kullandığın bankalarından daha değerlidir. Benim oyum senin sokaklara provoke edip çıkardığın insanlardan daha değerlidir. Sen benim oyuma kastettiğin anda benim varlığıma kastetmişsin demektir.
İrademe kalsın.
Benim irademe kastetmişsin demektir. Benim geleceğime kastetmişsin demektir. Sen benim geleceğime, varlığıma, irademe kastettiğin anda ben tarafım arkadaş. Dolayısıyla bunları söylemek zorundayım. Bu ülkede sol görüşçüyüz, sosyalistiz diyen insanlar bu ülkede son 5 yılda sağlık sisteminde yapılanlara baksınlar. Sağlık sisteminde son 5 yılda yapılanlar sadece ve sadece bugün İsveç'in rekabet edebileceği bir sosyal bir noktaya geldi. Fransa, eta sosyal, sosyal devlet. Sosyal mosyal hiçbir şey kalmamış Fransa'da. Paran yoksa hastanede ölüyorsun. Amerika'da paran yoksa hastanede ölürsün. Kanada'da paran yoksa hastanede ölürsün. Sosyal devlet Türkiye. Son 5 yılda Türkiye dünyanın İsveç'le birlikte en büyük ikinci sosyal devleti oldu. Sosyalistiz diyenler, sosyal sol görüşlüyüz diyenler bunları bir dikkatle izlesin. Sol görüşlüyüz diyorlar. Tuttukları sol parti ihaleler hakkında tek kelime söylemiyor. Köprü ve otoyollar özelleşti. Buradan defalarca çağrı yaptım. Ey Kılıçdaroğlu, bir vatandaş olarak senden rica ediyorum dedim. Şu otoyol ve köprü özelleştirmesiyle ilgili